Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o elimizden düşürmediğimiz telefonların taşıdığı, gözle görmediğimiz ama çok büyük bir tehlikeyi anlatacağım. Diyorlar ki telefonlarımızın üzerindeki mikropların çoğu artık o bildiğimiz ilaçlara bile dirençliymiş. Yani bu mikroplar öyle güçlenmiş ki hastalık yaptıklarında ilaç bile fayda etmiyormuş. Biz bu tehlikeyi her gün cebimizde taşıyoruz, evimize, yatağımıza, soframıza getiriyoruz. Peki ne yapacağız? Kendi doğal mikrop kırıcımızı kendimiz hazırlayacağız. Ninelerimizden kalan en güzel mirastır sirke. Küçük bir sprey şişesi alın. Yarısını suyla, yarısını da beyaz sirkeyle doldurun. İşte size en doğal, en güçlü temizleyici. Her gün telefonunuzu bu karışımla sildiğinizde o inatçı mikroplara karşı en güzel tedbiri almış olursunuz. Unutmayın, en iyi korunma, tehlikeyi kapımıza hiç sokmamaktır. O mikropları evimizden uzak tutalım ki sonra çaresini aramak zorunda kalmayalım.